Merhabalar canlarım, nasılsınız? Bugün sizlere yay burçları için Nisan ayının aşk bakımını yapmak istiyorum. Öncesinde kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım. Aklınızdaki kişi eşiniz, sevdiğiniz olabilir. Kim varsa bu kişiye niyetinizi alın. Bir aylık süreçte Nisan ayında sizleri neler bekliyor bir bakalım. Evet. Canlarım, bu insan sizi çok seviyor ama kafasını karıştıran birisi var. Sizi istemeyen. Kendi ailesinden birisi olabilir ya da çok yakın bir arkadaşı olabilir. Kesinlikle bir insanın aklınızdaki kişinin kafasını karıştırdığını görüyorum. Evet. Bunun farkında mısınız bilmiyorum ama bu durumu size yansıtmamış olabilir. Mesafeli yol çıktı. İki tane yol var arkadaşlar. Bu insan ya iş amaçlı bir yere gidebilir. Yolları çıkmış yani e, ya da aklınızdaki kişiyle alakalı bir yolda yapabilirsiniz. Bakın bu hepinize uymayabilir ama buraya e, iki kişi gidileceğini görüyorum. Aklınızdaki kişi sizi davet edebilir bu yola. İş amaçlı da gidiyor olabilir arkadaşlar. Bakın bu da böyle göründü. Fakat peş peşe yolları var. Bu sıralar üst üste gideceğini görüyorum. İş amaçlı olabilir. Sizinle alakalı yoğun düşüncelere girmiş fakat aranızda soğukluk enerjisi gözüküyor canlarım. Devam eden beraberliklerde de bir kıskançlık söz konusu. Bu insan e, sizi çok gözlemliyor fakat kafasında bir kuruntusu var. E, birisinden kıskanıyor gibi sizi arkadaşlar. Evet canlarım, birisinden kıskanıyor gibi de görünüyor. E, fakat size karşı duygu yoğunluğu var. Bir de soğukluk yapıyor. Sizinle konuşmak isteyecek. Kendisini rahatsız eden bir durum görünüyor. Sizinle konuşmak isteyecek. Ee, ve canlarım benim baş başa kalacağınızı görüyorum. Davet alabilirsiniz. Ee, bir yere gitme ihtimaliniz de söz konusu beraber. Beraberliği devam edenler için söylüyorum. Ve burada küslükler var. Ee, çoğunluk beni dinleyenler e, küs olduğunuzu görüyorum. Kırgınlıklar var. Aklınızdaki kişi ama gerçekten çok özlemiş sizi ve e, anılarını tazeliyor. Böyle aranızda geçen o güzel günleri hatırlıyor sık sık arkadaşlar. Özlemiş sizi. Ee, ama bir tane cambaz var burada. Kurnazlık yapan birisi var. Bu kişi ortak arkadaşınız olabilir arkadaşlar. Bakın nasıl görünüyor.
Kafasını dolduruyor. E, ya da sizin e, arkadaşınız da olabilir bu. Ya size yapılıyor bu durum ya aklınızdaki kişiye, ama bu bir ortak arkadaşınız olarak görünüyor. Değişik anlatıyor. Durumları değişik anlatıyor arkadaşlar. Çünkü kıskançlığı var. Yani sizin aslında iyi olmanızı da istemiyor gibi. Samimi bir duruşu var ama kesinlikle samimi olduğunu sanmıyorum ben. Bunu fark edeceksiniz. Bu insanın sinsiliğini, size zarar verdiğini fark edeceksiniz. Yanlış şeyler anlatmış aklınızdaki kişiye ya da size. Yani ortalığı karıştıran bir insan enerjisi var arkadaşlar. E, dikkat edin. Kesinlikle fark edersiniz. Ve dualarındasınız bu insanın. Sizi çok düşünüyor. Yani sizinle olma isteği çok yüksek fakat bunu davranışlarında çok yansıtmıyor olabilir. İç dünyası böyle arkadaşlar. Bazı şeyleri gizemli yapıyor. Ee, yani nasıl desem, içine kapanık biraz. Şu sıralar biraz da sorunları var gibi, maddi anlamda bir yere ödemesi, yüklü bir ödemesi var sanki. Kendi işi olabilir bu kişi. Bu kişinin kendi işi var sanki. Sorumlulukları da fazla gözükmüş. İşkolik olabilir arkadaşlar. Sizin istediğiniz şekilde size ilgi gösteremiyor olabilir. Bu gibi konularda aranızda sıkıntı, sorun yaratıyor. Evet. O da bunalmış. Kendine vakit ayırmak istiyor. Sizinle beraber vakit ayırmak istiyor. Fakat arkadaşlar bunu da yapamıyor gibi. Yani size karşı mahcubiyeti var. Ee, istediği ilgiyi, alakayı gösteremediğini biliyor. İşlerinden dolayı bakın yoğun olabilir ya da şu sıralar bir e, kalabalık ortamlarda da belirmiş arkadaşlar. Aktif. Oradan oraya koşturduğunu görüyorum bu insanın. Bir takım da sorunları var. Ama bu durumu düzeltecek çünkü farkında. Sizi ihmal ettiğinin de farkında görünüyor. Evet canlarım, küslüklerde kesinlikle adım var. Bu insan e, dolaylı yoldan yapabilir bunu. Yani bir şey bahane edebilir, e, bir şey sormak adına ya da bilemiyorum arkadaşlar. Beraber yaptığınız bir e, ya da çalıştınız mı, aynı ortamda mı çalıştınız? Birbirinizi bir geçmişten dolayı da tanıyor olanlarınız var. Bir şeyleri bahane edebilir. Böyle de ihtimal söz konusu. Fakat gözü sizin üzerinizde. Yani her anlamda sizi gözlemliyor. Bir şekilde de haber alıyor gözüküyor. Evet, yasak aşk yaşayanlarınız var. Burada bir gizemli konular var aranızda arkadaşlar, ama bu beraberliğinizi bilen de birisi var. Kendi tarafınızda sanki arkadaş ortamınız olabilir. Bakın diyor ki yani gizemli olun, her şeyinizi ortaya dökmeyin diyor. Sonrasında toplayamazsınız gibi burada bir işaret var. Yani dikkat etmenizi istiyoruz arkadaşlar.
Ee, burada bir gizemlilik hissediyorum. Bu gizli aşk, yasak aşkta sorun, sıkıntı yaşanabilir. Ama bir insanla aranız açılacak da ondan dolayı olacak gibi bu durum. Dikkat edin arkadaşlar. Ee, bakımda benim gördüğüm, anlatmaya çalıştığım bir insan ortaya sizi verebilir. Aranızın kötü olduğundan dolayı aslında samimi, samimi misiniz bu kişiyle, fakat aranız açık olduğundan dolayı bu sırrınızı ortaya verebilir. Çok dikkat etmenizi istiyorum. Evet canlarım. Ama özlem var, özlem var. Görüşme, iletişimde sıkıntı varsa da bu durum düzelecek arkadaşlar. Adımı var size bu kişinin. Düşünüyor yani, sizi de yoğun düşünüyor, görünüyor. Evet. Yüreğinizde sıkıntınız var. Ee, ne kadar ayrılmak isteseniz de bu insanla ayrılamıyorsunuz. Bazı konularda çok inatçı ve zıtsınız arkadaşlar ama bir o kadar da çekim gücünüz birbirinize yüksek. Tutku var. Yani bu beraberlikte tutku var, arzu var. Birbirinizi çok derinden hissediyorsunuz aslında. Beraber aynı ortamda olmasanız dahi bu insan sizi çok düşünüyor canlarım. Evet. Bakın içinize kapanmışsınız. Yeni ayrılık süreci yaşayanlarınız var. Yeni olmuş sanki bir takım sıkıntılar, soğukluk enerjisi var ama düzelecek arkadaşlar. Hızlı bir gelişme olacak aranızda. Dediğim gibi insanlara çok böyle beraberliğinizi yansıtmayın, anlatmayın. Bakın canlarım, sonra sıkıntı, sorun olabilir. Yanlış yönlendirme var sanki burada, bir takım dedikodular var. Ee, yani aranızı açan üçüncü kişiler görünüyor. Bu arkadaş etkisi ya da aile etkisinden dolayı görünmüş. Kıskançlık enerjileri çok. Birbirinizi de kıskanıyorsunuz arkadaşlar ama bir taraf daha baskın gibi. Bekleme enerjisi var. Belirsizlik yaşayanlarınız da çok. Hani bu insan davranması gerektiği gibi davranmıyor. Sizden de e, bir şeyler yapmanızı istiyor gibi. Hani nasıl desem arkadaşlar, net değil ama sizden de ayrılmak istemiyor. Fakat yapması gerekeni de yapmıyor gibi, bekletiyor gibi ya da sizi. Böyle bir durumlar yaşadığınızı görüyorum. Artık yorulmuşsunuz, istemiyorsunuz. Başka seçenekler de etrafınızda var. Buna da e, yönlenemiyorsunuz sanki bu insandan dolayı. Çünkü gözlemliyor. Size sanki bunu da hissettiriyor gibi de görünüyor bakımda.
Kemirgen bir hayvan çıkmış burada. Bunun anlamı da sinsilik. Etrafınızda e, kıskançlıklar çok. Sizin beraberliğinizi bilip de kıskançlık yapanları görüyorum arkadaşlar. Her insana güvenmeyin. Burada temeli sağlam beraberlikler görünüyor. Ciddiyete gidecek durumlarınız var. Yeni başlangıçlar olmuş arkadaşlar. Sanki bir şeylere böyle bir e, heveslenmişsiniz. Böyle bir heyecan duyduğunuzu görüyorum. Yeni başlangıçlar bunlar. Daha da ilerleyeceksiniz. Hayırlı da gözüküyor bu durum. E, fakat sizi bir yere davet edebilir. Böyle bir e, ikilem yapacaksınız buraya gitmeyle alakalı. Yakın bir süreç görünüyor. Sanki böyle bir e, engel vardı aranızda. Bunu ona yansıtmak istemiyorsunuz. Bilmesini istemiyorsunuz. Bir aile engeli olabilir. Dolaylı yollardan da bu davetini kabul edeceksiniz arkadaşlar. Bir şekilde bu durumu ona yansıtmadan yapacaksınız sanki. Evet. Bir arada yaşayanlarınız var. Hani evli olmayıp da bir arada yaşayanlarınızı görüyorum ya da bu kararı alanlarınız olacak. Birbirinize bir bağımlılığınız var arkadaşlar. Sevgi çok güzel fakat kıskançlık enerjileri çok yüksek ve dıştan karışanlar var. Bu insan, bu insanla küs olduğunuzda üzerine gitmeyin. Bakın bu insan birazcık agresif, aniden sinirleniyor olabilir. Çok üstüne gittiğinizde tepki verebilir. O yüzden canlarım e, alma verme dengesini koruyun lütfen. Çok da böyle ilgili alakalı o size göstermedikçe yapmayın. Bu sonrasında aranızda sıkıntı olabilir ya da siz bu durumdan dolayı çok üzülebilirsiniz. Yani istediğiniz karşılığı vermeyebilir çok üstüne giderseniz. Ama onu kendi haline bırakırsanız ilgi gösterdikçe de ilgi verirseniz de bir dengede kuracağınızı görüyorum arkadaşlar. Çünkü beraberliğinizde temeli sağlam e, ve devam edecek durumlarınız var. Uzun süreli beraberlik arkadaşlar ve ciddiyete gidecek durumlarınız gözüküyor burada. Evet canlarım, bakımınız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.